Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın yanlış hatırlamıyorsam dördüncü ya da beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ben video dışında oynadım. Duvarları güçlendiriyorum şimdi. Şu an için. Daha sonra para biriktirip belediye binasını güçlendireceğim. Hop şuna gel. Şu dekorasyon. Boşver. Laboratuvar için e, yer ayarlıyordum. O yüzden buraları genişletmiştim. Seni şu böyle oluyor değil mi? Aynen. O bombayı sen gelsene buraya. Aynen. Köyümüze birisi saldırmış. Ama tabi gelişkin olduğu için üç levelmiş. bir, iki, üç, on bir istiyor. dördüncü level olması için. Bin bin verelim. Hatta e, şey yapıyorum şu an. E, altın deposunu güçlendiriyor, güçlendiriyorum ki belediye binasını e, beşinci seviyeye yükselteceğim. Yükseltmem için de yüz elli bin T L istiyor. yüz elli bin para istiyor. Altın istiyor. O yüzden de bizim e, nedir onun ismi? Max seksen yedi bin e, alabiliyormuş toplam altın. Biz de işte onu arttırmamız gerekiyor. Şu an bir tanesi altın beş, şu an birisi dört ama beş olacak. Bilmiyorum kaç olacak. yüz bin olur galiba herhalde. Ben onları ikisini de bir levelde arttırırım galiba, öyle düşünüyorum. Neyse biz saldıralım. Bu arada çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. beş. Tamam, aldık zaten. üç taneyle bile alınıyor ama yine de biz fazla uzun sürmesin. Buraları göstereceğim video uzun olması için arkadaşlar.
Bir an o da ölecek sandım ama atalım ya, bir beş adam daha atalım. Aynen. Bir beş adam daha atalım. Ali Reza. Büyük bir ihtimal Ali Rıza'dır ama e, Ali Reza diye yazmış olabilir. Bilmiyorum. Bu arada Clash of Clans serisine başlamamı birinci bölümden de söylemiştim. Kemal arkadaşım söylemişti. Ona buradan tekrardan e, teşekkür ediyorum. Hop, ne oldu? Onlar uçtu gitti. Nereye gitti? Bilmiyorum. Neyse. İstemişti. Ee, oyun da çok güzel bir oyun. Ben ilk başta sevmiyordum öncelerden. Şimdi daha iyi olduğunu anladım ve ona tekrardan teşekkür etmek istiyorum bu videoda. Eğer izlerse, büyük bir ihtimal izliyor, izlemiş, yani izleyecektir. Çünkü bütün videolarımı izliyordu ama izlemeyebilir. Ne, neyse. Şurayı alalım. Ama burası uzun sürecek değil mi? Kışla üç level aynen. Sırf kışlaya vermiş topunu falan, hava falan almaya kalkışmamış. Bence kötü bir şey yapmış. Hadi bari orayı tamamlayın, bitirin orayı. Ya da neyse bir beş tane daha atalım. Fazla attık. Neyse bir tane daha atalım bari de tam olsun. Tamam, belediye binası bitti. Orayı da çabuk bitirirler. Aynen. Orayı da alırlar. Tek bir klan kalesi kalır. Olsun zaten. Aslında orayı da alırlar da orası biraz uzun sürer. Ordu kampını kıramayız aynen. Maç bitti. Neyse kazandık. Sonra diyelim. Tamam diyelim. Şunları toplayalım. Hop. Nerede klan kalemiz? Hazine toplayalım. Aynen. Çok iyi oldu.
Aynen. Laboratuvarda alabiliyoruz. Şimdi ordudan laba nereye girdik? Laboratuvar. O bayağı alanı genişmiş. Neyse şimdilik bir şuraya koyalım da biz klan kalesini çekelim. Hayır. Oraya değil. Oraya değil. Zaten arkadaşım Kemal'den de isteyeceğim. Ee, nedir onun ismi? Köy düzeni isteyeceğim. Şuraya alabilir miyiz? Hop, fazla gidiyor. Aynen böyle dursun. Hatta fazla yapmışız bile. Şur Şuradan ekleyelim o zaman. Şuradan bir bitirelim. Aynen. Hop. Bunu yükseltelim. Ha, inşaatçılar meşgul diyor. Bir maç daha yapalım da videomuzu bu sefer buradan yapalım. Buradan yapalım. Aynen. Üç tane topu var. üç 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 dokuz iki üç bir iki üç bir iki üç. Oo, bu topu levelini güçlendirmiş. O yüzden kazanamadık. Topun alanı bu tarafa kadar yetişmiyor. Hele ki yetişmiyor çünkü e, yoksa tüm adamlar ölürdü buraya saldırdıkları için. Büyük bir ihtimal girişe de bir şey koymuştur. Bombaya da fırlatıcı koymuştur diye düşünüyorum.
Bakın bomba koymuş. Tam tahmin ettiğim. Bir de full sıra bomba koymuş. Tahmin etmiştim. Neyse, kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.